E, farklı değil. Üzerinde bolus bazal çıkıyor. Direkt bolusu seçiyorum. Evet, şimdi değerini girmem gerekiyor. sekiz ünite seçtim. Şöyle bolusu ilet diyorum. Şöyle iletmeye başladı arkadaşlar. Tamam, şöyle kenarda dursun. Birazdan e, tamamını gönderip göndermediğini kontrol edeceğim. Neden kahvaltıdan önce gönderdim? Arkadaşlar kahvaltı öncesinde ölçtüğümde yüz kırk çıkmıştı şekerim. O yüzden normalde yüzlerde çıksaydı kahvaltı yaparken ya da kahvaltıyı bitirdiğim aralıklarda gönderiyordum. Çünkü tükettiğim gıda aslında e, bugün de öyle tost, tost ekmeği. E, kan şekeri yükselimi çok hızlı olmuyor. Aldığınız gıdaya da bağlı. Mesela işte badem ezmesi falan yersem o zaman mutlaka insülini önceden gönderip sonra kahvaltımı yapıyorum. O ayrıntıyı da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi kahvemi hazırladım. Demleme kahve. Ee, yanında